Hepinize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte oyuna Brawl Stars'a yeni gelen karakter Stu'yu deneyeceğiz bugün arkadaşlar. Deneyelim arkadaşlar. Hadi ilk önce şunları alalım arkadaşlar. Hmm. Çift hesaplaşmadan başladık. Hmm. Yanımızda Stu var çünkü daha yeni geldi bu karakter. Hmm. Hadi bakalım. Aldık. Efsane arkadaşlar bu karakter. Birazcık test ettim arkadaşlar, çok iyi. Kaç kaç kaç. Aa! <laughs> Geldim işte dostum. Ha orada. Bak bak. Şu zeki kurda bak. Sen şu zeki kurda bak. Alfa zeki a, gri kurt. Ay ölüyorum. Ha. Yanlışlıkla ulti kullandım orada. Başka bir planım vardı. Öldürdük. Yanıyoruz. Yanıyorum Fuat abi. Ha, kaçtık o şeysi. Dur kaçtık. Karşısı şey almış Shelly. Karşısı arkadaşı şey almış Shelly. Ama şu anda yok. Öldü çünkü o. Aman aman nereye geldik bir anda diye oyuna girmiştir. Oha Rico. Oha Rico almış biri. Hmm. X D.
Yes. Hmm. Arkadaşlar bu karakter efsaneymiş. Bu karakterle efsane kasılır ha, kupa falan filan. Hadi oynamaya devam. Hmm. Arkadaşlar. Bu arada kupa yolunda bu. on bin kupaya gelince açılıyor. Bildiğime göre. Gelmeyeni açamıyor. Oy. Saldırıyorlar, durmuyor. Korktum. Helal Colette. Colette dedi. Hmm. Ölüyorum. Au, au, acıyor, acıyor. Bitmiyor. Kesemeydim. Hmm. Öldüm. Tüh. Oy. Kaybetme animasyonu da görüyoruz. Tring. Başarılı deyip <laughs> gidiyor. Görev başarılı. Şimdi tek hesaplaşmanı deneyeceğiz arkadaşlar. Harika fikir buldum arkadaşlar bir de. Onu da deneyeceğim. O Lu. Lu. Lulu. Ah, buz eksiliyor. Kafamda bir tane buz var, eksilip duruyor. Hmm. Vuramadı. Yeee, buz gitti. Buzum var. Yok lan, boz yok. Boz mu? Bozay. Buz diyorum, boz demiyorum. Yani oyunu bozacağız. Boz. Boz. Her neyse. Ne oldu lan? Gördünüz mü ne olduğunu? Oyunum dondu az önce ve tek yedim adamdan. Kaç vurdu adam bana? Oha! Bizim adam vurduklarında oyun donuyor. Bir adam vurunca ona oyun donuyor. Biz de vurunca bir tane adam.
Hayır. Hmm. Az önce o adam yok. Adam yok. Yani neyse. Şimdi size bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Abi some. Aha. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar giriyoruz. Oynuyoruz. Çıkıyoruz. Değil mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hiçbir şey yapmıyoruz. Aa, vah vah. O neydi kız? O neydi lan? <laughs> Loser mı diyor? Ezik diyor galiba bizim adam. Nasıl? Nasıl ya? Neyse yeneriz yeneriz. Arkadaşlar yenelim yenelim ondan sonra diğerine girelim. Adaylara. Yenemezsek de olur. Güzel güzel. Bedava yem. Öldü. Hmm, öldün çık. <laughs> Kolaydılar. Hadi adaylara geçelim. Hmm. Günün adayları. Adayı. Ad Aa dayı sen ne arıyorsun burada? Dayı. Bayağı bir iyi arıyorum bunu. Kötü oynamayın ama. Hadi ama kötü oynuyorsunuz. Öldü. Öldü. Mal. Ölüyorum ben de onun gibi. Ölmek istemiyorum. On. On numaraydım.
Öldüm. İkimiz de öldük. Oh, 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 oh. Allah o ne lan? O neydi? Tepeme bir şey geliyordu bir anda. Ya yeneceğiz ya da kaybet. Ya... Tamam. Hadi bakalım girdik yine. Hmm. Aha. Hepimizde Stu var. Kiralık Stu. Değil mi değil mi? Öldüm. Ben kaleciyim. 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 Hayır. Oraya niye zıpladın?
Ben seni severim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yener miyiz arkadaşlar? Yener miyiz arkadaşlar? Yenemeyiz arkadaşlar. Evet şimdi. Oo. Çok kötüydük. Bir gol atalım artık. Ya gol yiyeceğiz ya da öleceğiz. Hop. Hop. Ya gol yiyeceğiz ya da gol atıp da oyunu kazanacağız. Kazanmaya çalışacağız ya da
Lan ben buradaydım.
diğerini bilmiyorum. Lan top oradaymış. Top oradaymış. Noplar atamadılar gol. Lan. Her neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gidelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.